Storytelling, iki melek sizi bir araya getirmeye çalışıyor ama bir şey onları engelliyor. Peki, bu ne olabilir? Hiç geceleri bir yıldız gibi parladığını hissettin ama yine de bir boşlukla uyandığın oldu mu? Bir yerde, kalbinin derinliklerinde bir ses var sanki. O hala orada mı? O kişi neden hala sana ulaşamıyor, diye fısıldıyor. Kadın kalbi böyle sabırlı ama sezgileriyle güçlü. Bugün, bu sesi birlikte anlamaya geldim. Çünkü seninle ilgili ilahi bir sır var ve bu sır açığa çıkmak üzere. Ruhun bunu hissediyor mu? Seninle konuşan bir melek olduğunu düşün. Gözlerinin içine bakan, geçmişini bilen ama geleceğini daha iyi gören bir varlık. Bugün seninle ilgili perde aralanıyor. Ve hala bu kanala abone olmadıysan, bu ilahi yolculuğu kaçırma. Çünkü her kelime, sana geri verilmeye çalışılan bir hatıranın yankısı olabilir. Kontrol et, abone misin? Kalbinde hala onun varlığını hissediyorsan, boşuna değil. Çünkü iki melek seni onunla tekrar buluşturmak için çalışıyor. Ama bu dünyada görünmeyen bir şey onları durduruyor. Duaların duyuldu. Bekleyişin kaydedildi. Ama bazı zincirler kırılmadan, bu birleşme mümkün değil. O zinciri sen kırabilir misin? Biliyor musun, onun da seni rüyalarında aradığını, bazı geceler adını sayıklayarak uyandığını. Ama bir perde var aranızda. Görünmeyen ama etkili. İşte bu perde, geçmişte yaptığın bir seçimle ya da bir korkuyla inşa edilmiş olabilir. Onu yıkan ilk adım, fark etmek. Ruhunun neden susmadığını fark etmek. Bazen aşk sandığın şey, aslında seni sınamak için gönderilen bir yolculuktur. Ama bu kez farklı. Bu kişi senin kaderinde var. Meleklerin birleşmek için çırpındığı ruhsal bir eş. Ama sen hala bazı bağlardan özgür değilsin. Kimi affedemedin? Hangi hatırayı saramadın? İşte tam bu anda dur ve düşün, kalbini en son ne zaman gerçekten dinledin? Değil aklını, değil çevrenin söylediklerini, o yalnızca kalbini. Çünkü bu çağrı ona geliyor. Ki melek sana bu mesajı getirirken, senin de bir adım atman gerekiyor. Bu sözler kalbine dokunuyorsa, videoyu beğenmeyi unutma. Seninle onun arasında bir enerji bağı var. Bu bağ zamanla zayıflamış olabilir ama kopmamış. Evren, dualarını duyduğunda harekete geçer. Ama önce senin içini temizlemen gerekir.
İçindeki korkuları, eski acıları, sana ait olmayan yükleri bırak. Bu bağ ancak sen saflaştığında yeniden parlar. Ruh eşin seni arıyor. Belki bir yabancının gözlerinde tanıyacaksın onu. Belki de çoktan hayatına girdi ama sen hala geçmişte yaşıyorsun. Melekler bu kişiyi getiriyor ama onu görüp görmeyeceğin sana bağlı. Gözlerin açık ama ruhun hazır mı? Ki melek, sadece seni değil, onu da hazırlıyor. O da kendi karanlıklarından çıkmaya çalışıyor. Ama aranızdaki perdeler aynı zamanda testler. Bu kişiyle birleştiğinizde, sadece aşkı değil, ruhsal bir görevde üstleneceksiniz. Bu yüzden zamanlama önemli. Senin geçmişin sadece acı dolu bir hikaye değil. Aynı zamanda bir hazırlık. Bu kadar güçlüyken, hala bekliyorsan, bu bir işarettir. Çünkü gerçek aşk gecikir ama asla vazgeçmez. O yüzden bugün, içindeki ışığı uyandırma zamanı. Meleklerin sesini duyma zamanı. Her şeyi kontrol edemezsin. Ama niyetini seçebilirsin. Bugün niyetin, onu yeniden bulmak mı? O halde evrene bunu açıkça söyle. Kalbinle, sözlerinle ve seçimlerinle. Bu mesaj sana geldiyse, paylaşarak başka bir kalbi de uyandırabilirsin. Korkma. Seni bekleyen kişi de senin gibi korkmuş olabilir. Ama siz bir araya geldiğinizde, tüm korkuların yerini güven alacak. Bu yüzden melekler bu kadar çabalıyor. Bu yüzden hala beklemen gerekiyordu. Çünkü her şeyin zamanı var. Bu mesaj sadece sevgiyle ilgili değil. Aynı zamanda senin ruhsal uyanışınla ilgili. O kişiyle bir araya gelmek, aynı zamanda senin hak ettiğin yaşama adım atman demek. O yüzden ruhunun çağrısını daha fazla bastırma. Çünkü melekler fısıldıyor. Sana bir görevim var, bu gece, içten bir dua et. Onu düşünerek değil, kendini arındırarak. Çünkü melekler duaları duyar ama arınmış kalpleri onurlandırır. Sen hazır oldukça, evren de yolları açar. Ve o kişi, belki de tam kapının önünde olacak. Bazen geceler uzar, çünkü sabah özel bir aydınlık getirecektir. Senin sabahın çok yakın. Ama hala içini temizlemen gereken birkaç duygu var. O yüzden geçmişe teşekkür et ve artık bırak. Yeniye yer aç ki, gerçek sevgi gelsin. Senin içindeki sevgi, sandığından daha büyük. O kişiye ulaşmak için önce kendine ulaşman gerek. Çünkü melekler, içsel dönüşümün başladığını görünce harekete geçer.
O yüzden bu videoda sana şimdi ulaştı. Çünkü zaman geldi. Sonsuz bekleyiş yoktur. Ya öğrenmek içindir ya da hazırlık. Sen bugüne kadar çok şey öğrendin. Şimdi harekete geçme zamanı. Kendine dürüst ol, kalbini tam açtın mı, yoksa hala bir şeyleri saklıyor musun? Çünkü o, kalbinin en çıplak halini arıyor. Bu yolculuk tek taraflı değil. Onun da seni bulması için senin ışığını görmesi gerekiyor. Ve bu ışık, geçmişin gölgesinde saklanamaz. Bugün seni o karanlıktan çıkarmak için buradayım. Çünkü iki melek, senin için hala umut taşıyor. Sonsuz aşkın kapısı, sen hazır olduğunda açılacak. Ama anahtar sende. Kalbindeki zincirleri kır ve evrene ben hazırım de. Çünkü gerçekten hazırsan, engel kalmaz. Bu videoyu kaydet, tekrar tekrar dinle, çünkü bu mesaj sadece bugüne ait değil. Sen bu mesajla buluştun çünkü senin içtenliğin, ruhunun açık çağrısı meleklerin dikkatini çekti. Sana bu kadar çok şey verdikleri için senden küçük bir şey isteyebilirler mi? Şu anda bu kanalın bir parçası olduğunu kontrol eder misin? Çünkü onların sana daha fazla yol gösterebilmesi için burada olman çok önemli. Ve bu, seninle onların arasındaki yeni bir köprünün kurulması anlamına geliyor. Şimdi, videoyu beğenerek bu enerjiye teşekkür etmeye ne dersin? Belki farkında bile olmadan, başka bir ruhunda uyanışına vesile oluyorsun. Çünkü bu mesajlar zincir gibi. Bir kalp diğerine dokunur. Ve sen, o zincirin altın halkalarından birisin. Gece yarısı dualarında sessizce fısıldadığın her şey duyuldu. Ama bazen cevaplar hemen karşına çıkmaz. Çünkü ruh, hazır olmadığını fark ettiğinde cevapları korumaya alır. İşte bu yüzden bu mesaj şimdi geldi. Çünkü artık seni uyandıran, dürüstlüğün ve cesaretin oldu. O kişiyle ruhun arasında, geçmişten gelen bir vaat olabilir. Belki de önceki bir hayattan kalan bir söz. Bu yüzden tanımadan önce tanıyormuş gibi hissettin. Gözlerine ilk kez baksan bile, içinde bir tanıdıklık yankılandı. İşte o yankı, evrensel hafızanın sesi. Kalbinin köklerinde saklı duran hakikat. Melekler senin adına çok defa savaştı. Bazen ağladığında seninle birlikte ağladılar.
Ama aynı zamanda seni yıkmadan yeniden inşa etmek için seni yalnız bıraktılar. Şimdi ise onları yeniden hissetmen için yanındalar. Fısıltıları daha güçlü gelmeye başladıysa, hazır olduğunu gösteriyor. Sana bu kadar net anlatılmasının bir sebebi var, ruhsal eşini bulduğunda sadece sen tamamlanmayacaksın. O da tamamlanacak. Çünkü onun da yarım kalan bir duası vardı. Sen o duanın cevabısın. Bu yüzden bu kadar önemlisin. Bu yüzden bu kadar özelsin. Ama hala seni tutan bir şey var. Bir tereddüt. Belki de bir yorgunluk. Yine mi olmaz, diyorsun içinde. Ama unutmamalısın, bu defa sadece kalbin değil, ruhun da çağrıldı. Ve ruh, aynı tuzağa tekrar düşmez. Bu yüzden meleklerin rehberliğine güven. Bu kişinin senin hayatına ne zaman gireceğini değil, hangi halinde gireceğini düşün. Acıyla mı, arınmışlıkla mı, dirençle mi, kabulle mi? Çünkü o geldikten sonra, eski benliğinle kalamayacaksın. Bu birleşme dönüşüm istiyor. Senin kendi ışığına tam teslimiyetini. Eğer onunla aranda hala görünmeyen bir mesafe varsa, bu mesafe sadece fiziksel değildir. Enerji düzeyinde hala kapanması gereken boşluklar olabilir. Bu yüzden şimdi kendini iyileştirmen çok kıymetli. Öz sevgi, en güçlü manyetik alanı oluşturur. Ve onun kalbi, senin bu ışığını bekliyor. Onu hayatına çekmek için çabalama. Onunla karşılaşmanı kolaylaştıracak olan şey, kendi içine doğru atacağın adımlar. Çünkü bazen kader dışarıda değil, içeride başlar. Ruhsal uyum dış dünyada değil, iç dünyanda şekillenir. Ve o kişi, senin içsel aynandaki yansıma gibi yaklaşır. İçinde hala ya yalnız kalırsam, korkusu varsa, bil ki yalnızlık ilahi hazırlığın en kutsal halidir. Melekler seni yalnız bırakmadı. Sadece gürültüden uzaklaştırdı. Sana kalbinin sesini duyurmak için. Şimdi ise, o sessizlikten geçerek, güçlü bir bağ kurmanın eşiğindesin. Bu süreci hızlandırmak senin elinde. Kalbine yönel, onunla konuş. İçindeki çocuk ne diyor? Hangi sevgisizliği hala taşıyor? Belki de o sevgisizliği bitirmek, bu kişiye yer açmak demek. Çünkü aynı anda hem eskiyi hem yeniyi taşıyamazsın. Seçmen gereken bir an bu.
Rüyalarında seni yoklayan bir enerji varsa, onu ciddiye al ve çünkü bazı işaretler sadece gece gösterilir. Bilinç uykudayken, ruh uyanıktır. Ve ruh, sana sadece sözlerle değil, hislerle de seslenir. Son günlerde duyguların dalgalanıyorsa, işte bu yüzden. Çünkü içsel alarm çalıyor. Meleklerin rehberliğini daha net hissetmek istiyorsan, her sabah birkaç dakika sessiz kal. Onların fısıltılarını yakalamaya çalış. Gözlerini kapat, kalbini aç. Çünkü mesajlar artık daha doğrudan geliyor. Ve sen, bu mesajları taşıyabilecek bilince sahipsin. Sen bir yol ayrımındasın. Ya eski acıları seçip aynı döngüyü yaşayacaksın ya da özgürleşip kaderini kabul edeceksin. Her iki yolda da melekler yanında. Ama unutma, sadece biri seni ona götürüyor. O kişi, sen kendi ışığını kabul ettiğinde seninle buluşacak. Bu mesajı burada okuyor olman bile bir mucize. Tesadüf değil, çağrıdır. O yüzden bu anı hafife alma. Belki de bu cümle, yıllardır içinde yankılanan bir sorunun cevabıdır. Belki de ilk kez kalbinin tam olarak duyduğu bir evettir. Bu yüzden bu sesi takip et. Ruhunun derinliklerinde bir yere dokunabildiysen, bu senin zaten hazır olduğunu gösterir. Ve bu noktadan sonra her şey hızlanabilir. Ama önce kabulü kabul et ki, senin de arandığın biri var. Ve o kişi, seni gökyüzü gibi saracak biri. Kalbinin çağrısını hala bastırmaya çalışıyorsan, bu senin için sadece bir metin olmayacaktır. Kaderin kapını çaldığı bir andır. Ve bu kapı, dıştan değil, içten açılır. Şimdi oraya odaklan. Çünkü melekler bekliyor. Hazırsan, onlar da harekete geçecek. Şimdi derin bir nefes al ve düşün, ne istiyorum? Kim olmak istiyorum? Hangi sevgiyi hak ettiğimi hissediyorum? Bu soruların cevabı seni ona götürecek. Melekler bu cevapları seninle bulmak istiyor. Çünkü onlar artık yalnız yürümemeni istiyor. Eğer buraya kadar geldiysen, bu, kalbinin gerçekten duyduğunu gösteriyor. Sana anlatılanlar sadece kelimeler değil, ruhunun çoktan bildiği ama yeniden hatırlamaya ihtiyaç duyduğu gerçeklerdi. Bu yüzden, seni burada bulmak benim için bir onurdu. Bu bağlantı tesadüf değil, zamanlaması mükemmel olan bir buluşmaydı. Şimdi sana küçük ama anlamlı bir ricam var, bu kanalın bir parçası mısın, gerçekten baktın mı? Çünkü bu yolculuk burada bitmiyor. Senin gibi hisseden kalplere ulaşmaya devam etmek için burada olmaya söz veriyorum.
Ve meleklerin rehberliğini sürdürebilmesi için senin de burada olman çok kıymetli. Bu video boyunca hissettiklerin, düşündüklerin, belki bazı şeyler seni derinden sarstı ya da uyandırdı. Eğer içeride bir şey harekete geçtiyse, bu videoyu beğenerek bana ve bu mesaja bir onay verebilirsin. O ışığın seninle birlikte büyüsün istiyorum. Bir yorum bırakmanı da isterim ama klasik bir şekilde değil. Gerçekten senin içinden geçen bir şeyle. Mesela şunu yaz. Sence beni durduran perde ne olabilir? Bu tek cümle bile, senin içindeki sorunun cevabına yaklaşmana yardım edebilir. Ve eğer bu mesaj sana gerçekten ulaştıysa, bir onay daha bırak. üç yüz otuz üç, beş yüz elli beş veya yedi yüz yetmiş yedi. Bu sayılardan biriyle kendine ait hissediyorsan, yoruma yaz. Böylece mesajın kimlere ulaştığını birlikte görelim. Bu sadece bir başlangıçtı. Sana söz veriyorum, devamı geliyor. Çok yakında bir video daha paylaşacağım, bu hikayeyi derinleştireceğiz. Çünkü seni bekleyen çok daha fazlası var. Hemen burada, ekranın bir köşesinde seni bekleyen bir video var. O video bu yolculuğu tamamlamak için değil, genişletmek için orada. Tıklayıp benimle oraya da gelir misin? Çünkü bu bağ bir kere kurulduysa, onu büyütmek bizim elimizde. Sen hazırsan, ben buradayım. Görüşmek üzere.